Tesadüfe bak. Rastgele bizi alıyor ya. Böyle şimdi Allah'ın
Geçmiş olsun.
Neden trafik güvenliğini ya yaptınız? Biz, biz daha önce çıktığımızda söyledik pişman olduğumuzu zaten.
Zaten eski videolarımız bunlar.
Evet, eski videolar tekrar paylaşım sitelerinde paylaşmış.
Yine basın paylaşmış.
Biraz da sizin kabahatiniz. Takip etmiyorsunuz.
Ne zaman atmışsın peki?
Sorumlusu biz oluyoruz.
Pişman mısınız peki? Onlar bir buçuk sene önceki
Ya tabii ki pişmanız. İyi, iyi bir şey değil sonuçta ama yani biraz e, bunda sizin çok etkiniz var. Eskileri çok paylaşıyorsunuz. Bizi de mağdur ediyorsunuz.
Ama internete yeni koymuşlar galiba.
Hayır, tarihler yeni olabilir ama atılan videoların hepsi eski.
Tarihler yeni. Bir sene önceki video.
Evet.
Yani insanların hayatını tehlikeye atmaktan vazgeçtik. Biz böyle şeyler yapmıyoruz. Lütfen bize de yardımcı olun bundan sonra.
Peki bununla ilgili kanıtınız var mı o videoları daha önce paylaştığınız?
Evet, sayfamızda var zaten.
Ağzımızdan laf çıkıyor. Evet, sayfalarımız var. Bizi takip eden insanların hepsi biliyor zaten.
Yeni paylaştılar diye böyle oldu o zaman.
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Yılmaz Yılmaz Hazreti Baş yaşamadı.
Kalbimde.
Ne arabası? Serbest adamlar ya, ne arabası? Abi öpüyorum.
Bunlar sana